Şey, birkaç tane bir şey daha çekelim abi.
Arkadaşlar çok güzel Reels hazırlayacağız şimdi. Dilan Kahraman. Teşekkür ederiz. Ya bu ne güzellik. Arkadaşlar ben yakışıklı değil miyim ya? Hep Dilara'yı övüyorsunuz. Şaka yaptım, şaka şaka. Deniz teşekkür ederiz.
Ah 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 ya, ah dünya, ah.
Oh. Ah yalan dünya, ah yalan dünya.
Ah ah ya.
Hüseyin mi? Kendimi şu an hiç yakışıklı hissetmiyorum kamera açısından dolayı ama hani eğlenceli bir ortamımız olduğu için.
Abi yayın açık daha. Dur bir dakika bakacağız şimdi.
Yapma ya, kapatamadık onu ya.
Ay.
Ya o dondu telefon. Şarjı bitti telefonumun. Eskidi eskidi, yaşlandık. Gerçek harbiden. Biraz şöyle döneyim bakayım ben de.
Gel ya.
Aşağıdan çekebilir miyim?
Ay saatlik sıralama da yenilendi ya. Kim bize bir hediye atacak acaba? Kanka bende hiç kimse yok orada.
Gelir gelir, birileri gelir. Çok yakışsın abi. Oğlum siz cansınız. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Wow.
Bak Dilan attı.
Yüzüğüm nerede yüzüğüm?
Ya şimdiden kaybettin ya. Burada ya. Yayın gitti senin. Vallahi biliyorum.
Vallahi oradan buraya geldik işte.
Şunu alayım da kapatayım.
Al onu kapat.
Şarjım bitti gençler. Hay Allah. Kendimize flash tutabiliriz buradan.
Kapat yayını da.
Kapanmış. Yayınım kapanmış ya. Niye yalan söylüyorsunuz? Aa Şeyma teşekkür ederiz.
Şeyma. Ya.
Abi ne oluyor ya?
Ne evliliği ya? Benim kalbimde hayatımda başka biri var ya.
Ne diyorsun ya? Ananı sikeyim, bir şey döküldü.
Yayın.
Tövbe estağfurullah oğlum, üstüme çay dökülmüş söylemiyorsun hiç ya. Oğlum.
Nasıl yani?
Kanka direkt bacağım yandı. Bir gram yukarı gelse çocuğumuz olmayacak.
Ay kurban olurum sana. Ciddi misin?
Oğlum bacağımın altı falan da yanıyor. Ne oluyor bu?
Ama dökülüyor ya bebişim. Bir şey ama sıcak ama en azından öyle düşün. Hava da soğuk ya, ısıttı seni.
Mahvolduk. Böyle ısınmayı Allah kahretmesin ya.
Yandı. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Çok kötü.
Benim rahatlamama.
Çayım döküldü diyorum. Bacağım yandı diyorum. Bir şey olmaz diyor ya. Arkadaşlar kavurmalı bir pizza yedik. Buradaki... Tabii ki edebilirsiniz. Estağfurullah. Ben yapmak istiyorum şu anda. Ne lazım ben geleyim? Tabii ki. Kaç tane istersiniz hanımefendi? 5 tane verebilirim. Buyurunuz. Ben teşekkür ederim. Ne demek? Ha, gerçek bir speediyim ya.
Şş, ne oluyor? Samimiyetsiz. Lan ne samimiyetsiz oğlum, burada makara yapıyoruz ya. Best ikili. %100 katılıyorum. Mr. and Mrs. Bond.
Modumuz diyor.
Abi çok...
<laughs> Evet.
Diloş'la bir sürü video çektik. Ne hangisini çekmiştik ya? Yarın bir tane TikTok paylaşacağım, çok güzel. Bir tane de Reels paylaşacağız hazırlayacak.
Biz TikTok'a video attık bakın.
Evet ikimiz de hesaplarından da paylaştık. En iyi BFF. Yes.
Yayınım niye böyle ya?
Niye az?
Bilmiyorum.
Saatlik sıralamada 73.sün. Wow.
Nasıl yani?
<laughs> Sıfırlandı ya. Artar kanka. Neredeyiz biz şu anda? Neredeyiz?
Nasıl yani?
Tabii ses geldi mi arkadaşlar? Evet yazar mısınız? Dilara biraz korksun. <laughs> Tıraş olmam lazım ya benim.
Ben şimdi ne yapacağım kanka?
Neyi? Ha, ben bilmem. Ben yorum yapamam. Geldi yazın, geldi yazın. Korksun biraz.
Bir şey demedim ki ama.
Ben bilmem dedim mi diyemedim. Bu kulaklar duyduğu şeyleri ben burada söylersem eyvah eyvah eyvah.
Eyvah eyvah yani.
Bu kulak neler duyuyor biliyorsun ki sen.
Kısa bu sen.
Tokat yedim. 2-3 tane tokat at, insanlar dövüyor sansın, yayına gelsin izlesinler.
Ben kıskanırım ama yani.
İlk 5000 kişi izlesin. Doğru söylüyorsun. Özür dilerim. Anlayacak ama insanlar şimdi. O kadar kanka diyoruz. Oo, ben böyle troll yapmayı çok seviyorum ya. Abi o çok çirkin ejderha gibi hissediyorum şu an kendimi. Çok çirkin hissediyorum.
Neden? Ay çok yakışıklı.
Oğlum inandı yediler bana. Oha falan yazıyorlar oğlum.
Ay yok canım benim arkadaşlar. Vallahi.
Ben niye böyle kukuma kuşu gibi boynumu döndürmek zorunda kalıyorum? Biraz da ortalayabiliriz bence bunu alet telefonu. Abicim ya abi ortada.
Vay, iyi oldu ama.
Işık kötü ya kanka.
Işık kötü ya.
Evet.
Biz bugünü vloglayacaktık biliyor musun?
Evet YouTube Devran'ı çağırdın mı? Sana dedim abicim.
Evet işte kanka ama yani.
Sana dedim abicim ya.
O sahil neydi öyle? Ben orada bir elbise giyineyim, çektireyim.
Ono. Fena bir sahilden geçtik.
Ne zaman yapalım bunu?
Fenalar fenası. Ne zaman istiyorsan.
Hafta içi kanka.
Evet ben yalnız Sakarya'ya gideceğim ya bir şirkete. Onun gününü belirleyelim.
Ben Sakarya'ya gelirim belki.
Net yapacağız. Sen gel zaten Sapanca'ya gideriz de. Yok ben geleceğim ya mesela 3 günlüğüne.
Evet.
O günlerden birine denk getirip çekelim o videoyu. Gerçek harbiden, gerçek mi lan harbiden, bu aşk harbiden, devamını bilmiyorum harbiden.
Kanka da hiç yakışmıyor. Nasıl yani?
Kanka da hiç yakışmıyor. Aşkım.
Dur, anlayacak insanlar diyorum sana ya.
Nasıl geçti bugün bebeğim?
Harikaydı. Çok ormantik ve romantik.
Ama kanka lafını kullanmayacağım.
Kanka kullanmıyoruz mu? Sayav. Teşekkürler.
Benim kızlarım da fena. Kızlar yaş ortalamayı alayım lütfen.
Evet. En çok zaten Dilara'nın kızlarını seviyorum. Bana hep iyi davranıyorlar yani.
Evet.
Sosyal medyada bana çok iyi davranıyorlar. Dünden beri DM kutuma 1000 tane mesaj düşmüştür arkadaşlar.
İyi bak tamam yaş ortalama Ayşe abla 45 diyorsun. Sen orada ben diyorum tamam yeter.
Tamam. Yeter.
Yeter yani.
Oh de koca göre. Yaşlar 18, 15, 23, 21, 19. Çok iyi.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
20 ortalaması diyor.
40 kanka 24 bakar mısın ya böyle bir şey olabilir mi ya?
40'ı hiç görmedim. 39 canımız.
Nasıl olabiliyor böyle bir şey ya?
Ben de 27 canımız.
Ben de bir ay sonra 2 ay sonra 24 25 oluyorum. 25 yaşında bir bekarım. Hayır hayatımda biri var da.
27 yaşında bir bekarım. Bir ay sonra 28 yaşında bir bekar olacağım.
Hayatımda biri var ya benim.
Şöyle düşünüyorum.
Mesela. Şaka yani. Yok hayatımda biri bu arada.
Arkadaşlar siz de düşünüyor musunuz? Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Size gerçekten soru soruyorum, cevaplar mısınız? İnsan çok hoşlandığı birini hayatına aldığı zaman, sevgili olduğu zaman bir süre sonra o ilişkinin heyecanı kaçtığı zaman çok hoşlanıyor olmasına rağmen hayatından çıkıp gidiyor.
Evet. Demek ki o da gerçek bir hoşlantı değil.
Demek ki aşk gerçek mi değil acaba?
Aşkım aşk gerçek değilse niye insanlar bir yıl boyunca çabalayıp evleniyor yani?
Aşk, ilişki aşkı öldürüyor.
Hayır, aşkın öldüğünü düşünmüyorum evlilikte.
Evlilik ve ilişki.
O ten uyumu falan kanka nasıl gitsin yani?
Kanka bir şey söyleyeyim. Bugüne kadar ya bir şey söyleyeyim. Hangi eski sevgilinin hayatında şu anda?
Tamam hiç kimse yok şu an hayatımda.
Yok. De bak bitiyormuş demek ki. Ya <laughs> anladın mı? <laughs> Yok oğlum.
Ama işte onların yaşattıkları yüzünden bitiyor.
Kankam.
Ama benim tamamen ben kimseye deli gibi aşık olmadım ki.
Tamam da hani çok bir şey söyleyeceğim.
Evet sevdim.
Ama çok sevdin ya.
Ama çok deli gibi böyle heyecanlanma olmadı yani.
Şu anda niye yok hayatında? Şu an niye yok hayatında? Çünkü bir ilişki, bir sorumluluk altına girdiniz ve o psikolojiyi kaldıramayıp hayatlarınızdan çıktınız.
Bitti çünkü. O benden kaynaklı bir şey olmadı ki ama.
Ondan da kaynaklı olsun.
Hep mesela hayatıma giren erkek ama şu an benim hayatımdaki olan tüm erkekler zaten benim mesela yanlış yapıp.
Bak demek ki o yanlış yapmış. O da kaldıramamış. Kanka hepsini boş ver. Bak beynimi karıştırma şu an. Sana diyorum ki bir ilişkin varken ilişkin bitiyor ve o insan tamamen hayatından çıkıyor.
Evet. Tamam.
O kişiyle ilişkiye başlamasan da görüşsen sadece.
Demek ki biz tamamen aşk yaşamamışız hayatımızda. Bunu itiraf etmek gerekiyor.
Abi ben öyle işte ya.
Tamam aşk senin demek ki aşk.
Bak konuyu bir açtım nasıl yayın attı gördün mü?
Aynen.
<laughs>
<laughs> Ama bence kanka aşk nasıl biliyor musun? Mesela yanında heyecanlanmak ve her seferinde o midede oluşan kelebekler.
Kanka ben sana az önce bir şey söyledim bak.
Ha ben kanka tamam duygusal
<laughs> Ben sana az önce bir şey, arabada bir şey söyledim az önce. Ben de bazen heyecanlanıyorum ama o anlamda değil, anladın mı yani?
tamam. Tamam ama benim ya sen anlamıyorsun.
Anlamıyorsun değil. Ben gerçekçi bir insanım abi. Ben gerçekçi bir insanım.
Kanka insan hayatına aldığı kişinin müzik zevklerinin aynı olması lazım. Her şey aynı anda gülmeniz lazım ve hayatına alacağın kişilerin seninle ruh ikizi olması gerekiyor.
Kanka bak bugüne kadar ki ya çok biliyormuş gibi konuşuyorum. Bugüne kadar en içinde böyle iyi hissettiğin ilişkin hangisiydi?
Şu an.
<laughs> Gerçekten soruyorum ya. Pardon arkadaşlar. Bütün kafadan özür diliyoruz. Gerçekten soruyorum ya.
Evet şu an tam ki gerçek yani.
Podcast yapıyoruz şu anda. Bak. Oğlum.
Yani doğruya doğru tam.
Şu an ama bahsettiği kişi ben değilim oğlum, anlamıyorsunuz onu. <laughs> Bahsettiği kişi ben değilim. Oha yazıyorlar. Sanıyorlar ki benden bahsediyorsun.
Sen niye böyle bir tepki verdin ki yani?
Ben sandım çünkü. <laughs>
Ha kanka o şey.
Işık çok kötü yalnız, kendimi gerçekten dinozor gibi hissediyorum.
Mesela kızlar yani olabiliyor insan hayatında biri heyecanlandığı yapması.
Tamam. Tamam. Bundan geçmişteki ilişkilerinde en çok heyecanlandığın ilişkini hatırla. Söylemene gerek yok ismini. Hatırla sadece.
Ha, ha, ha.
Nerede o arkadaş şu an?
Yok.
Niye yok kanka?
Tamam ama işte yok demek ki olmuyor, anlaşılmıyor ilişkide.
Bitmiş. İlişki <laughs> Queen'lere bak, oha yazıyor.
Yok aşkım öyle bir şey sen. Kanka ama
<laughs> Yok yok kız. Makara yapıyoruz.
makara yapıyorum.
Kardeşim bu benim. Manyak mısınız? Bu ikili çok iyi ya. Arkadaşlar teşekkür ederiz. Podcast yapacağız.
Ama kanka yani ben yani işte dediğim gibi.
Ben net söylüyorum arkadaşlar.
Ama ben
İlişki ve evlilik aşkı ve sevgiyi bence öldürüyor. Oğlum hep aşkım diyor.
kanka ama madem öldürüyorsa ben niye her seferinde heyecanlanıyorum?
Kısmetse olur izlemediniz mi? Birbirimize aşkım diyoruz ya. Hep başka kişilere heyecanlanıyorsun çünkü.
Baş...
<laughs>
<laughs> Hayır benimki de bir döngü yani.
Ya, anladın mı? İşte o heyecan gidiyor, onu söylüyorum.
Elmir, thank you.
Aşk yetmez abi. Ben zaten aşkın sürdürülebilir bir şey olduğunu da düşünmüyorum bu arada.
Kızlar aşk var mı?
Abi 30 yıllık evli insanlara mesela sorduğum zaman 30 değil 10 yıllık evli arkadaşlarım var benim.
Kanka
Ya diyorlar aman Allah yazdıysa bozsun abi. Gerek yok evliliğe.
ama kanka işte bak ya mesela birine karşı bir şey hissetsen öyle düşünmezsin ama ya.
Kanka ben hissettim daha önce. <laughs> Biliyorum yani. Çok
Ha, sen diyorsun ki o zaman bitiyor heyecan.
ben en kralını da hissettiğim insanlar oldu ama yani öyle ben bittiğine inanıyorum. Kanka bak o kadar bak arkadaşlar gerçekten çoğunuzun bilmediği belki geçmişte de çok güzel insanlarla görüştüm. Çok güzel sevgililerim de oldu ama bak neredeler yani şu an, anladınız mı?
Konu aşk değil, sevgi ve saygı. Evet, sevgi ve saygı kanka, özellikle saygı.
Kanka saygı olsa da bitiyor. Bu sefer diyorsun ki ya çok sıkıcı, çok saygılı bu da ya. Biraz aşağılık olalım biraz.
Allah Allah.
<laughs>
Ama bir şey değil mi? Neden ilişkide sıkılmaca oluyor biliyor musun?
Yok yok ben
Çünkü ilişki içerisinde aktiviteler yapmadığımız için.
doğru söylüyorsun.
Sürekli aynı evde oturursan tabii ki şey olur.
Kanka ben kusursuz ilişkide yaşadım. Her yeri gezdiğim, her yeri gördüğüm ilişkide yaşadım. Kanka bitiyor. Ben tecrübemle sabit olduğu için.
Ben yaşayayım da bitsin ama yani.
He?
Yaşayayım yani.
Yaşa yaşa. Yaşa artık Diloş'um da yaşasın ya.
Evet, değil mi?
Diloş'um da yaşasın artık yani. Gerçek Queen Nur nerede abi? Bana bir Queen Nur mesaj atabilir mi şu anda burada?
Nur.
Bu yorumlara. Az önce çay... Tijen kardeşim teşekkür ederim canım benim. Teşekkür ederiz.
Sana ne lan? Evlenmeyeceğiz aşkım ya.
Arkadaşlar bakacağız.
Neydi?
Bakacağız. Evlilik kolay bir şey değil. Bilinçsiz evliliğe %100 karşıyım bu arada. Bir erkek mesela karısına çocuklarına bakabilecek seviyede değilse, o olgunlukta psikolojide değilse kesinlikle evlenmemeniz gerekiyor.
Evet.
Yani gerek yok abi.
Yok, evlilik de çok büyük bir şey ya.
Çünkü kanka evlilik çok büyük bir şey. Kadın her zaman evi çevirir toplar ama erkek o gücü verirse ona.
Evet, evet erkek
Kadına erkek güç vermezse o kadın ne olur biliyor musunuz?
Evet.
Bir çiçek gibi solar ve bu sefer suçlu o gibi gözükür. Hayır, aslında o gücü erkeğin vermesi lazım. Sadece maddi değil, manevi olarak da o gücü vermesi lazım. Yani anladınız mı? Bu yüzden abi ben biraz ilişkiler konusunda aslında çok tecrübeliyim ama terzi kendi söküğünü dikemiyor yani.
<laughs> Yani siz evlenin işte aynısınız. İşte öyle olmuyor arkadaşlar.
Mantıklı. Arkadaşlar çok mantıklı konuşuyorum değil mi? Erkeğin de zekisi makbuldür biliyor musunuz? Öyle bir durum yani gençler. Kıssadan hisse. Terzi kendi söküğünü dikemiyor ama görüyorsunuz yani.
Sürprizler sürprizler.
Bak ağzımdan yanlışlıkla bir şeyler kaçacak.
Ya sen zaten kaçırıyorsun bir şey.
Bak kaçacak. Hiç kaçırmadım. Hiç kaçırmadım kanka ama gerçekten zor tutuyorum kendimi. <laughs> Bak kaçtı kaçacak yani.
Of ya. Benim hayatım hep böyle ama yani. Kanka bir gizlilik, bir evet yani.
Evet. Benim hayatım da böyle. Yani sen benim hayatımsın.